Yapamaz bu işi.
İstemiyor.
Vallahi yapamaz.
Hayır, yapmaz.
Hasan yemin ya.
Bilmem ne Kürtsün lan.
Niye, niye? Ben Kürt lan, lan konuşma.
Devamlı sigara içiyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
İçerim, içerim. Lan bunu konuşma.
Sigarayı
Çocuklarımızın üzerinden ellerinizi çekin.
Ya niye hep böyle kaçıyorlar bu yalancılar ya? Bir hatanın sonucu şu anda millet inim inim inliyor.
Göreceksiniz. O yüzden mi? O yüzden mi?
İş,
O yüzden mi yenildiniz? Yenileceksiniz, yenileceksiniz.
Sen kime anlatıyorsun ya?
Bilet paranı vermezsem şerefsizim. Bilet paranı vermezsem şerefsizim.
Tarih yanlış mı yazıldı abi?
Sebepsiz olarak.
Tarih yanlış yazıldı tabii ki.
Kim tarafından?
Yani orada o zaman o dönemdeki insanlar tarafından yanlış yazılmış yani.
Peki neden o zaman böyle bir sonuç ortaya çıktı? Kendilerini idam ettiler.
E ama Atatürk din düşmanı olduğu için idam ettiler onları.
Atatürk niye din düşmanı olsun Allah aşkına ya?
E çünkü onlar dine karşı ayaklandı.
Ya niye din düşmanı? Niye karşı olsun ya?
Peki Şunu sorabilir miyim o zaman?
Sen, Allah'ım ya. yani, Nereden alıyorsun?
Efendim şunu sorabilir miyim?
Bu bilgileri nereden alıyorsun? ya?
Öyle de ama.
Dünyayı nasıl dinin, dini oğlu Atatürk'e laf demeyin de kime derseniz deyin Allah
Öyle abi, öyle değil mi ya?
Niye öyle olsun ya?
E niye o zaman insanlar astılar?
Ya asılması gereken asılır arkadaşım.
Efendim?
Şu anda bile, şu anda bile İran'da insanlar.
Astılar. Şu anda da as, asılacak insanlar
asılıyor.
Ama onlar, onlar, Onlar dine karşı değil, onlar dine
Ya suçluysan asılırsın.
Kimin sayesinde nefes alıyorsun sen? Kimin sayesinde nefes alıyorsun? Nasıl geldi şimdiye kadar?
Şunu sorabilir miyim?
Atalarım sayesinde nefes alıyorum.
Nasıl geçmişin nasıl geldi şimdiye kadar? Yok yok sen bugüne kadar nasıl geldin geçmişin? He atalar.
Ben öyle geldim.
Ben atanın sayesinde geldim.
Ben de atamın sayesinde geldim.
Hangi atan? Hangi? Bak o demiyor, o Atatürk'ü demiyor. Kendi atasını söylüyor.
E tamam, herkes kendi atası var. Senin atan Atatürk'se benim atam da başkasıdır ya.
Ya şey çekmek için değil ya. Yani çünkü hani Tartışmamız bile hata.
Yok, çekmek gerek yok yani.
İnternette söylediğine dair bir kelime bulamıyor. Ondan sonra benim söylediğim doğru diyor.
Söylediğimiz yok. Ya tam Ya biz ona Atatürk'e bir şey dediğimiz yok.
Peki abi şunu sorabilir miyim?
Herkesin yanlış atası.
Var o. Geçmişte var Atatürk. Atatürk olmazsa biz olmazdık zaten. Hani kim bilir nasıl bir şekilde olurduk.
Ya tabii ki tabii ki tek başına değil ama ülkeye bir lider lider çok önemlidir. Yani bütün bunun içinde e, savaşta Kürt de var, Türk de var, Laz da var, hepsi var. Ama Atatürk bir şey, e, o işi güzel e, yani işte un orada, şeker orada, onunla helva yapan insan yani.
Yardım et. Bak Kürtler, Türkler yardım etti.
Ya bak, Deme ya.
Tamam bir dakika.
Deme öyle ayrım yok bende.
şey Bir şey.
Ben de öyle bir
O zamanda da yoktu abi. O zaman
Ben ayırmam ya, ayırır mıyım ya?
Peki Cumhuriyet'ten önce var mıydı? Niye Cumhuriyet'ten sonra oldu?
Neyi var mıydı?
Cumhuriyet'ten önce Kürt Türk ayrımı yoktu. Ondan sonra niye oldu?
Ha, niye oldu?
Niye oldu işte?
ülke bak ülke ülke bak bir saniye on tane cephede savaşıyorsun.
Sonra bak,
Bunu fırsat bildiler. Ha bu nedir? Belki kendi düşünceleriydi. Belki bak sen Arabistanlı Lawrence'ı bilir misin? İçine içine Müslüman diye girer.
Ajan.
Ajandır. Seni alttan örgütler ya derler siz bir milletsiniz kardeşim. Niye böyle kendi özgürlüğünüz yok? Niye kendi devletinizi kurmuyorsunuz gibi fişeklerler. Aynısı Suriye'de oldu. Özgür Suriye ordusunu güzelce bir kandırdılar. Ondan sonra merkezi yönetime karşı ayaklandırdılar. Ha bak ülke şu anda ne halde? Aynısı Irak'ta oldu. Aynısı Libya'da oldu. Aynısı daha önce
Kürtler yardım ettiği için
Daha önce başka şeylerde oldu.
Ya madem yardım etti niye o zaman katliam yaptınız Dersim'de, Ağrı'da, orada, burada?
Arkadaşım kimse katliam yapmadı.
Yaptı işte yani öldürdü ama ne yapıyorlar?
Ya katliam değil onun adı. Sen isyan edersen, bak sen isyan edersen, devletin askerine kurşun sıkarsan ne olacaktı?
İsyan değil abi. Peki küçük bir çocuk, küçük bir çocuk nasıl isyan edebilir?
Sana çi çi çiçek mi vereceklerdi? Çiçek ya bazen bak hayatta hayatta bir söz, bak hayatta bir söz vardır.
Küçük bir çocuk, küçük bir çocuk niye isyan edebilir? Ya on beş bin insanı öldürdü Ağrı'da. Sor abiye ya.
Hayatta bir söz vardır.
Ağrı'da, Ağrı'da on beş bin insan
Hay
Peki ben sana bir soru
öldürdüler ya.
hayatta bir söz vardır.
Yalan mı ya?
Yaşın yanında,
Ben adına bir soru soracağım.
Niye Ağrı'da ya?
Bir dakika abi, adına bir soru soracağım.
kurunun yanında yaş da yanar.
Bir, bir cümle sana bir soru soracağım.
Ya niye yaşayan çocuk?
Tek bir cümle. Bir dakika.
Sor.
Tek sana bir soru tek soracağım. Hı. Madem Atatürkçüsün. H D P'nin millet ve bir dakika bana bir izin verir misin?
Atatürkçü değilim.
Sabah bana bir izin verir misin?
Ben kimseye tapmam.
Bana... Abi niye bak soru sorma izin ver.
Kimseye tapmam. Niye bağırıyorsun ki? Yani?
Bağır, benim benim mizacım bu.
Bağırınca haklı mı oluyorsun? Yavaş. Ya ben mi? O zaman ben de konuş.
Bir dinler misin beni? Sana bir soru soracağım.
Kimse bana sesini yükselterek konuşamaz yani.
Bir sana bir soru soracağım ya. Bir tek bir soru soracağım. Diyorum ki e, H D P'nin milletvekili Sırrı Sakık dedi ki Mustafa Kemal'e ve onun işte avanelerine ne dedi? Mustafa Kemal'in itleri dedi. Niye sessiz etmediniz?
Ben Sırrı Sakık'ı tanımıyorum ya.
Niye? Ben sana bak tanımıyor değil.
Tanımıyorum.
Soru soruyorum. Niye Mustafa Kemal'e ve size it it dedi?
Tanımıyorum.
Niye bu Mustafa Kemal'e niye ses etmiyorlar?
Ben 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 Sırrı Sakık'ı tanımıyorum. Benim yüzüme karşı da böyle bir ses etmedi.
Ama ya bütün bütün medya bunu biliyor.
Devletin, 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 devletin savcısı var, polisi var.
Niye o zaman ses etmediniz? Niye ses etmediniz?
Ben adaleti kendim sağlamıyorum. Adaleti
Ya
Önce bak
devletin savcısı sağlar yani.
Sırrı Sakık bunlara dedi ki Mustafa Kemal itleri dedi.
sen yegeni dile.
İtleri dedi.
Bak.
Niye ses etmediler bunlar?
Önce kılık bak önce
Seviyorlarsa.
Ya bunlar kim arkadaşım?
kılık kafaya kıyafeti giysin.
Bunu göstermek olmaz ki ama.
Bunlar kim?
Bak önce bu kılık kıyafeti giysin. Böyle adam gelsin.
Bunlar kim?
O zaman ben o adamla gelirim.
Ya hocam kafası çalışan bir sen varsın. Ne uğraşıyorsun bunlarla?
Ya arkadaşım şimdi senin kılı bir, bir şimdi bir kendi kılığıma bakıyorum, bir seninkine bakıyorum.
Bunlarla ne uğraşıyorsun ya? Adam söyleyip bağırıp bağırıp anti Atatürkçülük yapıyor burada.
Çöplükten toplamışsın.
Anti Kemalistçilik yapıyor burada.
Sana göre mi giyinmek zorundayım?
Sen eğer
Sana göre mi giyinmek zorundayım?
Ben anti laikim. Ben Müslümanım.
tamam
Bitti.
Adama bak ya, çöpten
tamam ne
Bana saygı
toplamış
olursan ol, ne
olacaksın diyorum.
kıyafetini benim kıyafetim.
olursan ol.
Ben sana saygı, sen bana saygı olacaksın.
Senin yerin burası değil.
Ben, ben sana gavur değil mi? Değil mi?
Filistin'e, git Gazze'ye, git İsrail'e, orada savaş, tamam mı?
Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Gideceğiz, biz gideceğiz.
Ha onun için boşu boşuna gargara yapma.
Git lan Filistin'e git. Bilet paranı vermezsem şerefsizim.
Tamam bir gel, bir
Bilet paranı vermezsem
Boşu boşuna
gelir misin, bir gelir misin?
şerefsizim.
gargara yapma
Sana bir şey konuşacağım sana.
Ya ben seninle konuş.
burada.
Abi bir gelir misin? Bir dostça, dostça.
Ben seninle konuş konuşmam arkadaş.
Özel bir şey söyleyeceğim, özel bir şey.
Ya konuşmam ben seninle ya.
Abisi gelir misin benim yanıma? Özel bir şey söyleyeceğim, özel bir şey.
Sor, benim gizlim saklım yok.
Ay, gizli, özel bir şey söyleyeceğim sana, özel bir şey söyleyeceğim sana.
Benim gizlim sor burada sor.
Ya abisi bir gelir misin?
Ya işte ben seninle bak. Ben senin arkadaşın değilim, dostun değilim.
Ya hocam bırak bunları
Ben
Bana özel bir şey ne
ya. Bırak bu
dostum demiyorum.
soracaksın sen?
adamları ya.
Sana bir cümle söyleyeceğim gideceksin. Bir cümle,
Ya bana niye özel
Bırak.
tek bir cümle.
bir şey soracaksın?
Bir cümle söyleyeceğim sana, izin verir misin bana?
E sor buraya. Konuş.
He?
Saçma sapan
Konuş buraya konuş.
Anlamadım.
adamları bırak ya. Adam Kürdüm diyor, Türk bayrağı taşıyor bilmem.
Ben Kürdüm. Niye?
Ne Kürtsün lan?
Niye? Niye? Ben Kürt. Lan, lan ben de konuşma.
Devamlı sigara içiyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
İçerim, içerim. Lan bunu konuşma.
Sigarayı da böyle tutuyorsun.
Ben içerim, içerim.
Geçmişte gogoculuk yapmışsın.
Sensin kokoreç yaparsın, sensin.
Esrar içmişsin.
Ben içmemişim esrar.
Esrar içmişsin.
İftira ediyorsun sen.
Böyle tutuyorsun lan sigarayı.
İftira ediyorsun sen, iftira ediyorsun sen. İftira, iftira. Esrar, esrar haramdır.
Ha.
Benim dinimde esrar haramdır.
Sen burada, burada, burada bağırıp çağıracağına, burada bağırıp çağıracağına Gazze'ye git.
Esrar haramdır. Esrar haramdır. Uyuşturucu haramdır. Tamam mı? Hemen onu da söyleyeyim.
Git Filistin'e.
Hemen onu da söyleyeyim. Hemen onu da söyleyeceğim sana.
Git, git orada savaş.
İzin ver. İzin ver sana söyleyeceğim.
Git orada savaş.
İzin vereceğim. İzin ver.
Orada da bir sürü kadınları toplamışlar.
İzin ver, izin ver. İzin ver söyleyeceğim sana. İzin ver.
Gitsinler, git.
Gitsinler.
Biz nasıl ki Ayasofya'yı açtıysak, nasıl ki başörtüyü serbest bıraktık, biz Mescid-i Aksa'yı da özgür edeceğiz.
He, he.
Merak etme. He, zorunuza gidiyor mu?
Merak, sen merak etme.
Aksa'yı, Aksa'yı, Aksa'yı özgür edeceğiz.
Aradaki arada yaptığınız onca onca
Ayasofya nasıl özgürlük, özgür ettiysek, elinize aldıysak biz Filistin'i özgür edeceğiz. O kadar.
onca şey hileye rağmen aradaki fark yüzde dörde düştü, tamam mı?
Göreceksiniz, göreceksiniz. O yüzden mi?
Yüzde dörde düştü.
O yüzden mi? O yüzden mi yenildiniz?
İstanbul'u da alacağız, Ankara'yı da alacağız, İzmir'i de alacağız.
O yüzden mi yenildiniz? Yenileceksiniz, yenileceksiniz. Allah'ın vaadi var, yenileceksiniz.
Allah sizin başına Tayyip Erdoğan eksik etmesin.
Amin. Amin. Amin.
Tamam, istediğiniz kadar mastürbasyon yapabilirsiniz.
Amin. Amin.
Allah Tayyip'i sizin başına eksik otmu?
İstediğiniz kadar mastürbasyon yapabilirsiniz.
Onu elini öpeceğim. Bak bu Tayyip'in elinidir.
Ben kimsenin elini öpmem.
Ha ben öperim.
Ben öpersen öp, git öp.
Allah onu eksik etmesin.
Git öp. Zaten senin aklın Tayyip'in aklı kadar, daha fazla değil.
Sürekli böyle olsun inşallah. Aç kalın böyle. Ay başını.
Beyefendi, biat etmeye alışmışlar, boş verin. Biat etmeye alışmışlar, boş verin.
Ya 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 ya.
Biat.
Ya ya ya.
Biat etmeye alışmışlar.
Abi şunu sordu. Dedi ki Atatürk hocaları astırdı dedi ya. Ben de şunu sordum kendisine.
Sen aklı başında insansın
Eğer
Ya hadi
kardeşim.
Atatürk hocaları astırdıysa sadece on tane mi hoca astırdı?
aç, açayım.
Memlekette on tane hocadan başka hoca yok muydu?
Adam bağırıp duruyor burada.
Onu sordum.
Saatlerdir.
Ya şimdi onların onların sözleriyle bana soru sorma.
Geliyor bu adam burada konuşuyor. Bunu çek.
E, onların çünkü zekası olmayan insanlar.
Gel seninle bir şey daha konuş.
Yani bir çocuğa sorsan, çocuğa sorsan ya bu adamın gerçek amacı bu olsaydı, gerçek amacı hocaları astırmak olsaydı veya asmak olsaydı,
Ne konuşacağım bu adamla?
Dine zarar verecek olsaydı.
ha, dine zarar verecek olsaydı toplardı bütün camiden hocaları astırdı. on hoca suç işlemiştir. E, vatana ihanet etmiştir. O zaman o zaman hoca olması ya da bilmem soy, polis olması, savcı olması bir şeyi değiştirmez yani.
Hatta ona bile gerek yok.
Kanun karşısında suç işlediysen asılırsın yani.
Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek lazım ama. Atatürk bütün silah arkadaşlarını da Kurtuluş Savaşı'nda Rauf Orbaylar, Refet Beleler, silah arkadaşlarının pek çoğu da yurttan kaçmak zorunda kaldı ve e, pek çoğu da idamla yargılandı. Bunların arasında siyasi yasaklı olanlar arasında Atatürk'ün sağlığı döneminde e, Doğu Orduları Komutanı, şimdi adı aklıma gelmiyor, meşhur e, Kazım Karabekir dahil.
Kazım Karabekir.
Onun için şimdi Atatürk'ün her yaptığı doğrudur bir şey diye bir şey yok. Atatürk büyük bir kahramandır. Bizim tarihimizin, ülkemizin kuruluşunda emeği olan en büyük kahramanlardan bir tanesidir.
Hayır o, o noktaya niye gelelim?
Ama ama
Atatürk
Hiçbir insanın her yaptığı doğru değildir yani.
Atatürk'ün Atatürk'ün
Hiçbir insan.
niye?
Atatürk'ün astırdığı insanlar ve o dönemde o dönemde o bu bu Atatürk'ü ilahlaştırmaktır.
Adam yüz sene sonra olacakları o günden görmüş ya. yüz sene sonra olacakları görmüş.
Ben Atatürk'e de tapmıyorum, ki başkasına da tapmıyorum.
Peki abi şunu soruyorum.
Kimseye tapmazsın.
Ben
Niye tapmazsın
Elmalı ya, Hamdi Yazır.
seküler olduğunu iddia eden, laik olduğu iddia eden insanların bir kısmı aslında aşırı derecede, çok aşırı derecede tutucu ve çok aşırı derece muhaf muhafazakar.
abi? Tapılacak tek şey varsa o da Allah'tır. Başka bir şey değil. Ne Hazreti Muhammed, ne Atatürk, ne Churchill, ne bilmem ne.
Yani e, diyelim ki biz Allah'a inanıyoruz, işte imanın şartları var, melekleri görmeden inanıyoruz. Ama bugün bazı Atatürkçüler Atatürk'ün yaptığı her şeye bizim meleklere iman ettiğimizden daha fazla iman ediyor. Ben bunların Atatürkçülüğünü, bunların sekülerliğini, akılcılığını anlayamıyorum.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Anlayamıyorum.
İftira atmayın yeter.
Mesela ne, ne gibi abi?
Öyle bir şey yok.
Atatürk'le ilgili olarak yaptığı her şeyi, yaptığı her şeyi
Öyle bir şey yok.
Mesela örnek verebilir misin?
Kim mesela? Mesela kim?
örnek veriyorum, örnek veriyorum.
Mesela kim?
Mesela Atatürk döneminde yapılan yargılarının, yargılamaların hiçbiri adil değildir.
Kim?
Bunu ben değil, bunu bunu Ha, bugünkülerin adil olduğunu bahsetmiyoruz. Mevzu bugün değil.
Beyefendi bir ülke bir ülke kurulurken öyle şeyler de olur.
Mevzu bugün değil. Ha, ben de onu kabul ediyorum.
Cumhuriyet
Aynen öyle. Aynen öyle.
o zaman demeyeceksiniz bugün bile yok diye.
Bir ülke kurulurken, bir ülke kurulurken tamam mı? Atatürk beraber cephede mücadele ettiği, düşmana karşı mücadele ettiği silah arkadaşları daha sonra bunların arasında İsmet İnönü dahil iç, iç, içeride hanımefendi bunlar o zaman o zaman bütün tarihi inkar ediyorsunuz.
Hayır.
Ben değil, bunu televizyonda profesörler söylüyor. İlber Ortaylı söylüyor.
Hiç hiç de öyle bir şey söylemiyor.
Ne bileyim.
Ben hiç duymadım.
Tamam hanımefendi, tamam. İsmet İnönü'nün, İsmet, tamam. Şimdi ben bildiğimi söyleyeyim o zaman. Hanımefendiye karşı değil de ben size karşı konuşayım. Şöyle bir şey. Ee, ha, Google orada aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ülke kurulurken birlikte mücadele eden insanlar daha sonra içeride kim iktidar olacak? Daha iyi iktidar nasıl olacak kavgası veya mücadelesi başladı. Ama ortam çok, çok demokratik değildi. Ee, ve yapılan yargılamalarda, yapılan işlemlerde, bugün ben onları yargılamak için söylemiyorum. Ama tarihi hakikatler var. Yani tarihi hakikatleri ideolojik çerçeveden değil de bence madem seküler olduğunu iddia eden, madem laik olduğunu iddia eden insanlar var ki bunlar özellikle laikliğin çok iyi tartışılması lazım bilen insanlar tarafından. Böyle olduğunu iddia eden insanların böyle dogmatik bir kafayla, ön kabulle, yani böyle peşin kabullerle işte Atatürk'ün yaptığı her şey doğrudur. Atatürk'ün yaptığı her şey doğru değildir ama Atatürk'ün büyüklüğüne, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmaktaki emeğine, onun yani e, her türlü iltifata, her türlü ne bileyim e, şeye layık olduğu şeyinde bir sıkıntı yok.
Ya şöyledir.
Yani ben de Atatürk'ü sev- seviyorum. Atatürk'ün yaptığı pek çok şeyi onaylıyorum ama yaptığı bazı şeyleri de onaylamıyorum.
Normal. Herkes de öyledir ya.
Ha, böyle olması lazım diyorum ben.
Herkes de öyledir. Her, zaten öyle.
Başka bir şey söylemiyorum.
Zaten öyle.
Zaten oraya karşı çıkmıyoruz.
Atatürk bir ilah değil bizim için.
Eyvallah. Ha, eyvallah.
Değildir. Ama hatası da vardır.
Ha, tamam.
Tartışılır.
Olmaz mı ya?
Onu tarihçiler bilir.
Eyvallah. Ben benim Atatürk'e veya tarihe veya olaylara veya insanlara bakışım bu şekilde. Atatürkçülerin de böyle bakmasını isterim.
Hani bak bir, bir laf var.
Teşekkür ederim.
Bir laf var. E, hatasız dost arayan dostsuz kalır diye. Hatasız yönetici arayan da yönetici yöneticisiz kalır.
Eyvallah.
Yani bir insanın hatasız olması mümkün mü hiç?
Değil. Değil. Evet. Aynen öyle.
Değil tabii ki yani.
Aynen öyle.
Şu, şu anda bir hatanın sonucu, bir hatanın sonucu şu anda millet inim inim inliyor. yedi bin beş yüz lira maaşla e, aslında bunları konuşmak lazım.
Evet.
Atatürk yapmış, geçmiş, bitmiş, gitmiş.
Evet.
Ahirete göçmüş, Allah rahmet eylesin.
Aynen öyle.
Biz şu anda yapılan hataları söyleyelim.
Aynen öyle.
Nasla ülke yönetmeye çalışanları söyleyelim.
Şimdi aynen öyle.
bir liraya aldığı doları yirmi yedi liraya çıkartanları söyleyelim. Diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın danışmanı dolar üç lira olursa gelin suratıma tükürün diyen insanları bir konuşalım.
Aynen katılıyorum.
Dolar üç lira beş lira olacak ya, böyle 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 ondan sonra ortadan kal, kal, kaçanları konuşalım biz. Geçmiş gitmiş ya Atatürk.
Ekonomik şartlar çok zor. Ülkenin geldiği nokta gerçekten çok zor. İstanbul'da kirayla yaşamak, bugün asgari ücretle maaş alıp İstanbul'da kiranı dahi ödeyemezsin. on beş bin lira kira kalmadı. Asgari ücret on bir bin lira. bir artı sıfırlar on beş bin lira artık.
İşte bunları konuşmak lazım.
Onun için ülkenin geldiği nokta ekonomik anlamda hiç iç açıcı değil. Yani bugün AK Parti'nin vaat Vaat ettikleriyle yaptıkları arasında uçurum var. Aa, şunu da söyleyeyim. Vatandaş tercihini niye AK Parti'den yana kullanıyor? Tabii bunlar derin meseleler. Ee, ama demokrasinin varlığı, tartışmaların varlığı yine de güzel. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler abi.
Adam niye?
Abi şöyle gel.
Yok ki adam kim?
Dayı, adam değil dayı, dayı, dayı Kılıçdaroğlu'nu niye beğenmiyorsun? Bir sorayım bak. Merak bak. Bağırma, bağırma, bağırma.
Ya o adam kendini yönetemez. P K K ile beraber.
Bak ben sana nereden gördün? Nereden gördün? Ya sen Müslümansın, iftira atma.
Ya şimdi Tezkereye hayır Verdi.
Hak kul hakkına girme. girme. Peki niye verdiğini ben sana söyleyeyim mi?
Söyle, niye verdi?
Tezkerede bir dışarıya müdahale etme yetkisi var. İki ne var biliyor musun? İki. Türkiye sınırları içinde yabancı ülkeli askeri girme yetkisi var. Ve bunda da hangi ülke olduğu yazmıyor. Amerikan mı girecek? İngiliz mi girecek? Ürdünlü mü girecek? Sen ülkende yabancı asker ister misin?
Ya bunların kimliği yok mu?
Ya yabancı... Bak ya ha istemezsin. İşte Kılıçdaroğlu da istemiyor.
Ya, yapamaz bu işi.
Ya İstemiyor.
Vallahi yapamaz.
Hayır, Bak diyor ki bak Meral Akşener Kılıçdaroğlu diyor ki o maddeyi diyor çıkart diyor.
Hasan yemin ya.
Ülkeye diyor yabancı asker girme. Abi dayı dur bir dinle. Yabancı asker girme yetkisini çıkart diyor. Senin tezkerene evet vereceğim diyor. Adam çıkartmıyor. Amaç ne? Amaç ne? Neden ülkemize yabancı asker girecek? Sana soruyorum, istemiyorum.
Bizi mi teslim alacak yabancı asker? Bizi mi teslim alacak?
Almayacağı ne malum? Al. Peki Suriye'yi Suriye'yi teslim aldılar mı yabancı asker girerek?
Kim aldı teslim?
Kim aldı?
Amerika.
Tamam işte onu da diyorum. Ya bi, bize niye? Hayır, sen ülkene yabancı asker girme yetkisini niye bir kişiye veriyorsun? Sana onu soruyorum ya.
Osmanlı tarihinde de zaten var abi.
Bak sen Kılıçdaroğlu'nu beğenmiyorsun.
Beğenmiyorum tabii ya.
Kılıçdaroğlu bir doğu ilimizin bir köyünde doğarak doğmuş. Tırnaklarıyla tırnaklarıyla tırmanarak başarılarıyla bak başarılarıyla onun öncesine bak öncesine sosyal bak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sen biliyor musun S G K'nın kim batırdı?
S S K'yı O batırdı. ben de çalışırdım.
Hadi bak, bak, S G K zamanında ya oku oku bak dininin dininin ilk emri oku oku oku.
Onun zamanında. Sen kim anlatıyorsun ya?
Sen Kılıçdaroğlu zaman bak
Batırdılar, niye bir hüküm almadı?
Abi kardeş.
Sen sen
Suç niye almadı o zaman? Bir mahkeme hakkında bir
ha niye niye yok? Niye bir yine bir hüküm giymemiş? Niye?
Bir mahkemeye çıkmış.
Kılıçdaroğlu döneminin Kılıçdaroğlu döneminin bütün dosyaları böyle santim santim ilmek ilmek incelendi.
O da gelecek, o da
Niye bir ceza almadı bu adam?
He, diyorlar ki bak İstanbul Belediyesi'ne, hayır yirmi seneden beri savcı kimde?
Niye almadı? Savcı senden, kaymakam senden nasıl alacak?
yirmi seneden beri kaymakam kimde? Kimde? İstanbul Belediyesi'ne diyorlar ki P K K ile doldurdular. Ya İstanbul Belediyesi her hafta İç, her hafta İçişleri Bakanlığı tarafından denetleniyor.
Başarılı mı? Başarılı mı? Nesi var? Söyle bakayım.
Bak ne güzel bir meydan. Niye başarılı değil?
Ya bu meydan zaten vardı ya.
Niye başarılı değil? Niye? Söyle benim, bak gel dayı dayı gel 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 gel. Gel de ki ya niye hep böyle kaçıyorlar bu yalancılar ya? Kaçmayın ya. Buyurun.
Bu ülkede meslek okullarında aylık üç bin T L'ye çocuk işçiler çalıştırılıyor. Yetişkinler paraya doymadılar. Asgari ücret de onlara yüksek geldi. Ne yaptılar? Meslek yüksek okullarında bir simit bir çay parasını çocuklar okula gittiklerini zannediyorlar. Sanayide işçilik yapıyorlar. Anneler çocuklarını okula gönderdiklerini zannediyor. Meslek lisesinde sanayide işçilik yapıyorlar. üç bin T L'ye bir simit parasına bir çay parasına. Çocuklarımızın üzerinden ellerinizi çekin. Bunlar kıyamet alametidir. Bir yetişkin olarak, ben yetişkin olarak çok utandığımız bir gün olsun bu. Biz yetişkinler olarak bir sınavdan geçemedik. Çocuklarımızı para için, hırs için rezil rüsva ettik. Bunun dışında ben Ali Koç'a seslenmek istiyorum. İzafiyet teorisini Ali Koç mu bulmuş seneliği beş yüz bin liradan satıyor? Türk hukukunu bir iş adamı seneliği beş yüz bin liradan nasıl satabilir? Nasıl satabilir? Fenerbahçe'nin transfer ücretlerini çocuklar ödemek zorunda mı? Bir ülkenin eğitim birimi, eğitim kurumu bir futbol takımından nasıl daha önemsiz olabilir? Nasıl daha önemsiz olabilir? Eğitimde çeteleştiniz. Eğitimde çeteleşmenin başını çeken de Sabancı ve Koç grubudur. Üniversitede yıllık beş yüz bin liradan fizik satamazsınız. Eğer ki sen izafiyet teorisini bulmuşsundur, telif hakkını almışsındır, artık senindir o, satarsın beş yüz bin liradan. Einstein bulmuş bunu, sen mi buldun da satıyorsun? Okullarda çocuklarımızdan haraç kesmeyi bırakın. Çocuklarımızın üzerinden ellerinizi çekin. Ben bir yetişkin olarak çok utanıyorum. Rica ediyorum birazcık siz de utanın. Yazık ya, çocuk bunlar. Çocuk, bu kadar söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi evet çok haklı bir noktaya değindi. Biraz önce bir sakallıyla konuşuyorum. Ne diyor biliyor musunuz? Kadınlar diyor erkeklere hizmet etmek için yaratılmıştır diyor. O, o kesim, o beyin yapısına sahip olan kesim asla çocuklardan ve kadınlardan elini geçinmez, elini çekmez. Onlardan geçinmeye devam ederler. Ee, buna hayır demek lazım. Ee, bunu yaparken de tabii kime oy verdiğine e, önem vermek lazım. Demin arkadaş diyor ki S G K'ya Kılıçdaroğlu batırmış. E, S G K'ya Kılıçdaroğlu batırmış. Eğer şimdi o eminim yedi bin beş yüz lira asgari ücret alıyor. E, iki bin iki senesinde A K P iktidarı başa geldiği zaman en düşük as, e, emekli maaşı bir nokta kırk bir e, asgari ücrete tekabül ediyor. E, adamın cebinden, o da yaklaşık şu anda on beş bin lira yapıyor. Adamın cebinden Adamın cebinden her ay e, hükümet yedi bin beş yüz T L'sini alıyor. Ondan sonra kendi yandaşlarına yediriyor. Adam da burada hala Kılıçdaroğlu'nu sallıyor. Yani o kitleyi anlamak mümkün değil. Ve her seferinde de karşılarına kafası çıkan, kafası çalışan, beyni çalışan bir insan e, çıktığı zaman da kuyruğu sık, sıkıştırıp böyle kaça kaça gidiyorlar. Sabah, sabahtan beri dört tane adam yolladım buradan. Devam edeceğim. Saygılar.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.